Şeffaf plaklarla tedavi sürecinde yapılması gereken şeyler nelerdir? Hangi uygulamalar tedavi sonucunu etkiler? Yani şeffaf plak tedavileri sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli şey plakları düzgün takmanız bir kere. Yani plaklar düzgün takılacak. Plaklar günde 18-20 saat düzgün takılacak. Bazen plaklarımızı çok uzun süre dışarıda bırakıyoruz. Mesela ben diyorum ki günde 4 saat, 5 saat free time verebiliriz. Ama bunu bu blok halinde değil. Ne demek? Bu günde 24 saatin 18 saati, 20 saati, bazen 22 saati plak kullanmayı istiyoruz. İşte biz dedik ki mesela 4 saat free time'ım var. Bunu çıkartmayıp 4 saati bir kenarda bırakırsanız olmaz. Nasıl yapacaksınız? Sabah kahvaltınız var. O 4 saati bölerek kullanacaksınız. Sabah kahvaltıda çıkarttınız, bir saat kenarda kaldı. Sonra hemen çalkaladınız ya da fırçaladınız, tekrar taktınız. Sonra işte öğlen bir şeyler atıştırmak istediniz, öğlen bir saat. Belki ikindi vakti böyle bir atıştırmalıklar yediniz, bir çay içtiniz, kahve içtiniz. Belki yarım saat, iki yarım saatten böyle bir saat orada gitti. Akşam yemeği yediniz. Akşam yemeğinde de bir şeyler yediniz, meyve içtiniz, televizyon karşısında işte 4 saati topluyor. Ama siz işte bir gece yatmayı, bir gece takarken unuttunuz. Yani hani takmayı unuttunuz. Bu çok büyük bir problem. Çünkü dişler biliyorsunuz hemen geri gidiyor. Geri gitme eyleminde olduğu için artık o plak ikinci plakta oturmayabiliyor. Bizim mesafe kat ettiğimiz şeyler tekrar geri geliyor. Buna biz işte akıntıya karşı kürek çekmek diyoruz. Ne oluyor? Belli bir plak sayısından sonra oturmamalar başlıyor. Dişlerde uyum problemleri başlıyor. İşte bu çok büyük bir problem bizim için. Takmamak en büyük problem. İkinci büyük problem dişlere bakmamak, fırçalamamak ve aralarda diş taşı olması. Diş taşı olduğu zaman ne oluyor? Diş taşı olduğu zaman dişlerin aralarında dişler hareket edecekken o aralara giren ufacık bir taş parçası dişlerin hareketini engelliyor. Bunun için mutlaka diş ipi kullanılması gerekiyor. İkincisi dişlerimizi güzel fırçalamak gerekiyor. Üçüncüsü eğer ki diş eti problemleri var, başka dolgularda problemler var, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunları da önceden yapılması gerekiyor. Çünkü işte tedaviden önce bir çürük var, yaptırmadık. Bunlar tedavi sırasında ağrı yaptı, dolgu yapılması gerektiği, işte orada kullanım aksıyor veya o dolgu o plağa tam olarak oturmuyor. Bu da büyük bizim için problemler oluyor. Tedavinin başarısını etkiliyor. Ve bir de tabii ki yani hani düzgün bir plan yapacak ortodonti uzmanı seçilmesini benim için burada hayati önem taşıyor. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Doktorunuzu iyi seçmek sizin yapabileceğiniz şeylerden en önemlisi bu. Daha sonrasında plaklarınızı iyi kullanmak, kullanım talimatlarına uymak ve düzenli bir şekilde gelip gitmek yapılabilecek, dikkat edilebilecek en önemli şeylerden bir tanesi. Yemek yerken çıkartıyorsunuz, sıcak şeyler içmiyorsunuz. Yemek yedikten sonra hemen tekrar yeniden o plakları takmak gerekiyor. Zaten takılıp çıkartması çok kolay. Yani hani plakları çıkarttığınız zaman bir suya tutarsanız, ağzınızda çalkalarsanız öyle her yerde sabah akşam fırçalamaya, her takıp çıkarttıktan sonra fırçalamaya gerek yok bence. Tabii fırçalanırsa da daha iyi olur ama akşam gece yatmadan önce düzgün bir fırçalama, plakların içerisinde düzgün bir temizleme ve diş ipi kullanımı burada çok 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 önem taşıyor.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.